Ben inandım.
Ben de inandım. Aha, bir ittifaka gelmek istiyor.
Donanma.
İtalya gel gel.
Gel kardeşim.
Dur. İtal İtalya oğlum, İtalya bile savaşa girdi, sen gelmedin köpek.
Osman'ım sen de gel. Bana mı diyorsun?
Aha Osman. Osman? Yok. Ben yok tamam.
Osman?
Dünya Allah benim koloniler gidecek şimdi ya.
Ben don donanmam gelsin diye bekliyorum. Gelmiş tamam.
İtalya bir şeyler İtalya bir şeyler deniyor.
Merhaba.
İtalya bir şeyler deniyor.
Ay ben girince Dünya Savaşı çıktı. Great War'a döndü bu. Yani ben girince bir Great War eventi tetiklendi de.
Ne? İn- İngiliz'e üç tane ajan attım.
Osman'a toplu giriş.
İngiliz'e üç tane ajan attım.
Sakin. yetmiş güne Osman'ı kurtarmaya gidiyorum. yetmiş gün Osman yaşayabilecek mi ama ama. Ben bu fokusa gitmeyeceğim. Osman öldü. Osman cenazesi lazım.
Donanma getirdin mi? Donanma getirdin mi? Şu iki denizi donanma aldık mı?
Geldi.
Aynı anda çıkaralım.
Tamam.
Dur birleştireyim.
Ben dediğin anda çıkartıyorum.
Birleştireyim bir saniye. Neye vereyim? Sıt.
Bak dur, önce çıkartma şeyine tıkla, yeşil olduğu anda gitsin bunlar.
Ver şu iki denize. İki denize ver.
Konvoylayı da ver. Şeye tıkla direkt. Çabuk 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 çabuk. Aha. İşte gidiyor. Yüce Alman. Ay İtalyanlar da geliyor. Ay İtalyanlar sana geliyormuş. Ben çıkarmaya gidiyorum abi.
Tutmuyor. Tutmuyor. Lütfen tutmuyor. Tutuyormuş orospu çocuğu.
Ben donanmamı kılıma sokuyorum. Varsın belki.
Çıkıyorum lan. Force attack spamla. Force attack bitti.
Başarırsın.
Force attack spamladım.
<gasps> İtalya, İtalya elden gidiyor yalnız. İtalya'ya çıkmışlar. Ben İtalya kurtarmaya. <laughs> İtalya geliyor. Sakin.
Ya çok erken girdik savaşa. Daha bin dokuz yüz on iki ya.
Sakin sakin. Kurtarmaya geliyorum. Beni, bekle beni İtalya.
Ben böyle sonsuza kadar force attack veririm biliyorsun değil mi?
Yani Avusturmacar kendini tutmaya geçti, İtalya'yı kurtarıyor. Gidip hep garnizondan bekliyor.
Geri dönsene. Geri dönemedim. Arsız.
Hala İtalya'yı kurtarmaya çalışıyorum.
Hala Newcastle'a force attack veriyorum. İtalya benim ana karıma ordu çekmekten kendini savunmuyor. O özürlü evladı.
Ben nasıl hiç İngiliz öldürmedim ya? on yedi kayıp vermişim. İtalya gerizekası da doksan dört K kayıp ver. Nerede savaşıyor? Ha, Afrika.
Nerede İ- Afrika?
Oha, İtalya Mısır'ı alıyor.
Geri dönemedim.
İtalya sana güvenim tam.
Arsız var. <laughs> Hala çıkarma deniyoruz biliyor musun? <laughs>
<laughs> Çıkacak çıkacak. Çıktığı anda arkasına ordu yığalım.
Öyle zaten.
Sana daha güven veren bir şey söyleyeyim.
Öyle.
Hala militeri basmaya başlamadım.
Allah belanı vermesin senin. Lan beni bombalıyor.
Bak on üç güne geri...
Beni bombalıyor.
Ne? Harbi bombalanıyorsun.
Geri dönemedim. Osman Bulgar'ı yarmış. Osman'ım ne dersin? Uçak geldi. Uçak geldi.
<laughs>
Çıktım. Dur dur çıktım.
Ne? <laughs>
Ordu çek.
Ben bütün elit Avusturları yolluyorum oraya.
Dur. yirmi bir bit çektim. Çok da şey olmasın. Dur. Geri dönemedim.
Orası.
Geri dönemedim. Arsız. Dur limanı saldık.
İlerleme, ilerleme işte.
Liman.
Ne oldu?
Karşı limana gidiyorum. Ordu çek. Tamam, çek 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 çek. Geldiler abi.
Bir tanesi Newcastle'da dursun.
Abi geldiler abi.
Sakin ol kardeşim. Ben de geliyorum bak. Avusturya-Macar İmparatorluğu geliyor oraya.
Hadi seniz oğlum, hızlı olun lan.
Ben de geliyorum. Geliyorum. Gelmekteyim.
Aha geldi ordu.
Denizdeyim.
Dur bakayım. Dur dur. Heh. Ben alt cepheye gidiyorum, sen üst cepheye git.
Vallahi geldi. Ben iki cepheye de çekiyorum ordu.
Çok attrition oldu. Çok attrition oldu. Çok
<laughs> Ya İngiliz anakarasında Avusturya-Macar ordusu.
<laughs>
Bunu biz başardık. Çok duygusal. Ben bir cepheye geleydim keşke İngiltere düşmeden önce.
Çok attrition var.
Biz de vurduk, biz de vurduk.
Çok attrition var. Üste git, üste. Üste ordum yok.
Bizim gemiler de var. Ben üste de gidiyorum. İlerleyin şuradan, ilerle ilerle.
Koşsan oğlum Cardiff'e koş lan.
Agresif.
Ordu beni dinlemiyor. Hitler paranoyası yaşayacağım şimdi.
Kardeş.
Yılanla yılanla yılanla.
Galiba başarılı olduk. Şuradan Londra, Londra.
Geliyoruz.
Ben Londra'ya gidiyorum.
Gir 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 gir. <laughs> Londra'ya giren Avusturya mu olur?
Londra'ya gidiyorum. <laughs> Londra'ya gidiyorum.
Ben de Portsmouth'a koşuyorum.
Londra'ya abluk.
Birmingham'a. Oo, oo, İngiltere'yi düşürüyoruz. Günde üç uçak basıyorum moruk.
<laughs> Çok duygusal. Susar mısın? Duygusal konuşma yapıyorum. Bana dediler, bu gerizekalı gidip Sırbistan'da ölür dediler. Ben şu an Londra sınırlarında İngiltere'yi bombalıyorum. Bu kadar da. E bu ordu getirdi. Force attack ver. Ama bu ordu getirdi. Bu etik değil. Gerizekalı İtalya'ya. Evet, İtalya'ya.
Palermo'yu verdi mal. Özürlü evladı Palermo'yu verdi.
İtalya git.
Şu üstteki ordunu garnizonu da at bari de geri çıkarmaya yemeyek. Dublin'e bir tane bir division'la çıkarma atayım bari, dur bakalım.
Zeki abiye benziyor. <gasps> Londra'ya ben girdim.
Haydi bakalım. Bütün Afrika'yı al bu arada, ben istemiyorum.
Abi benden siz kapışın, ben ince ince Raj'dan ilerliyorum.
Lan puanımız yetmiyor. Sen Raj'ı al, ben aa Malaya alamıyormuş. Al alamıyorum. Orospu çocuğu hepsine claim atıyor. Hepsine de demand atıyor. Senden alır bu arada, puanı çok.
Bak bak bu yüz, yüzsüze bak, Bengali istiyor ya. Ya bu ne ahlaksız bir adam. Sen ne yüzsüz ne onursuz ne karaktersiz bir adamsın. Bırak.
Sanki çok işe yaramış gibi savaşta. Bu piç almıyor.
Hepsi gerizekalı İtalyan suçu.
Harbi gerizekalı İtalya'nın suçu bu arada. Danlamış bir de gerizekalı puanı varken.
İtalyan right.
İngiliz nerede yaşıyor Allah bilir. Bir şey adalarıydı. İngiliz'in yaşadığı yere bak.
<laughs> Oradan dünya saçı.
Bak bura var, bura var, bura var. Hollandacım gocunmayacaksan seni yiyeceğim. Aa, Ende China'yı aldım lan. Single'da oynarken alamamıştım.
İtalya'yı kov. İtalya'yı at.
Ya bir sus, bir sus, sus.
İtalya'yı at. İtalya.
Atamıyorum.
Ya İtalya'yı atar mısın? Niye atamıyorsun?
Atamıyorum, atamıyorum. Yok. Öyle bir <laughs> seçenek yok. Neyse yüz altı gün sonra Fighter topu gelecek. dört yüz gün sonra da ilk fighter gelecek. Şu ankiler sadece uçuyor. Bir de bunlara silah takacağız.
Sen yüz militarisin. Ben on üç.
E, Fransız da otuz military, Rus kırk military.
Ha, ona girince Rus da var.
Bak şu Lüksemburg'u alayım, Denmark'ı toplayayım.
Hep sana, hep sana. Biz bok yiyelim burada da.
Alamıyorum Lüksemburg'u.
Evet.
Sıfır puanım.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bu, bu nasıl oldu?
Ne kadar başarısız bir savaş. Lüksemburg teslim oldu galiba.
Ben niye savaştım amına? White Peace imzaladık.
<laughs>
<laughs> Niye böyle bir şey yaptık tam olarak?
Herkes birbirinden daha başarısız. Bu ne peki? Ben bir Focus'a gidiyorum ama Almanca. Lip Vaterland Max Sign. Ben Almanca bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ich bin Baran.
<laughs> Gayet yeterli.
See you, bye. Ne bileyim ama Almanca dersimi aldım hayatımda hiç. Berlin Moskov yapıp Avusturya girme hayali.
Ha? Berlin Moskova diyor zır cahil. Bak bakayım. Rus İmparatorluğu'nun başkenti Moskova mı?
Ben Moskov yapacağım.
Seçim. Petersburg var.
Ben Stalin abimi istiyorum.
Yersen.
Stalin.
Yük kardeşim öldü. Bir anda iç savaş etse Kızıllar çıksa ne güzel olur.
Moskova girmeden Kiev'i geçince çıkıyor zaten.
Biraz ping yiyebilirsin beş x'teyiz.
Yapmasan mı? Savaşa giriyorum ya canım.
Ben savaşımı çağırıyorum.
Hocam yapmasak mı? Savaşa giriyorum.
Yapmam lazım.
Ben savaşa giremiyorum bu arada.
Tamam beş günü kaldı.
Düşür şunu, savaşa giremiyorum. Vargol bitiyor. Düşür.
Gördüm. Bağırma.
Gerizekalı, vargol bitiyor.
Düştü. Bağırma. Tamam savaştasın.
Ben değilim değilim. Benim internet gitti herhalde. Düşürme. Aşı yapma beş x.
Danimarka ile savaştasın.
beş x yapma yapma.
Gerizekalı. Durduruldu oyun oyun durduruldu. Sen de altı kız. <laughs> Ben sana yirmi.
beş x yapma o zaman, özürlü.
Ya, ne kadar kırıcısın.
Kanka beş x bak hala bende hala oyun devam ediyor biliyor musun?
beş x'te değil oyun zaten.
Bak düşüyor şu an kademe kademe dört, üç, iki, bir şimdi durdu.
Çocuk, çocuk sen beyinsiz misin acaba?
Ben ve beş yüz parça gemi mutluyuz bence.
Değil.
Turkey fokusu var lan. Military Mission is Turkey. Turkey nerede birader? Yes be, Wilhelm ileri görüşlü bir adamdı.
Osmanlı yıkılır ya. Bunlar müthiş olmaz.
Bu Osman yıkılacak. Bir tane Mustafa Kemal Paşa var. Libya'da tutmuştu bak. Paket atmıştı.
<laughs> Çok teşekkür ederim. İtalya'cığım sen de iki tane ne veriyorsun bilmiyorum. İki tane zırhlı araç yolladı bana.
<laughs> Bu şey gibi. Türkiye'ye verilen iki gemi var ya, onun gibi. <laughs> Gidecek Rusları bombalayacak herhalde.
Kardeşim git. Git bunda Sırp binasını bombala. Parlamentosunu. Bak nasıl düşüyor.
Tarayıp kaçacaklar herhalde zırhlı araç.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bunlar ruh hastası. Bunların last stand'i bir saniye bile bitmiyor.
Kanka benim İngiltere'ye yaptığımın aynısını yapıyor işte.
Bu modda bir sorun var.
Allah'ım gemilerini alamıyorum. Puanım yok. Girsek mi artık bu lavuklara?
Ben benden hiçbir şey bekleme. Ben burada savaşıyorum.
Öyle bir şey yok. Sen de savaşacaksın.
Neyle? Neyle?
Bilmem, savaşacağım bir şekilde.
Oradan bakınca var gibi mi gözüküyor bir şey?
Savaş.
Yok ki.
Kanka benim slotum yok da sana bassam.
Lütfen yap.
<laughs> Bak, cümleyi kurarken vazgeçtim cümleyi kurmaktan.
Her türlü. Her türlü ve iki türlü de okuyayım. <laughs> Nasıl basıyorsan bas.
Basamıyorum ki. Basamıyorum.
Yeter ki bir şey bas.
Fabrika basamıyorum.
Benim yüz on dört top atak on yedi.
İçinde dört normal top, iki tane de howitzer var. kırk iki bit yani, boru mu?
Bende dört howitzer var. Normal top yok. Montenegro düştü, yaşasın.
Sonunda mesela dört tane daha supply atıyorum. Burada bayağı kaldırır herhalde burayı. Ben şuraya şu an oraya yüz division çektim.
Çok saçma. Bütün cepheyi Yunan tutuyor.
Kanka biz Rus'tan fazla korkuyoruz bence ya.
Haklı değil miyiz sence?
Neredeyse Rus'la mi, aynı mısın oğlum?
doksan ile üç yüz elli arası şey. Division.
Ha bir, o biraz şeydi. Benim de yüz seksen division'ım var.
Biraz.
Ne var ama? Hepsi çoğu kırk bit yani. kırk iki bit.
Kesem, kesin alanı da gözümü yaşarttı yani.
<laughs> Benimki de bu arada. <laughs> Denizi zor görüyor koyduğumuz yerde.
Yalnız şaka maka doksan fabrika olmuşum yani.
<laughs> Ben yüz fabrika top basıyorum. <laughs> Müttefiklere bak ama.
Bana imkan sundun. İngiltere'nin karısına bana bir tane toprak mı verildi de ben güçsüz kaldım?
İngiltere'den alıp ne yapacağım? Balkanları topla ya.
Korlayacaktım, fabrika mı olacaktı?
Allah aşkına Rus sınırına ordu. Giriyoruz. üç gün sonra savaştayız.
Ya ya gitme artık şu fokusa. Ay, bitmeyen Balkan Savaşı. Dünya Savaşı'ndan daha uzun sürdü Balkan Savaşı, farkında mıyız?
Evet.
Ve daha çok kayıp. üç yüz elli bin kaybım var. Neyse ki Hindistan'ım var. Neyse, ee, Balkanlardan dört yüz bin kestim. Öyle düşünelim.
Ne alaka bilmiyorum ama. Ananı Fransa bizle savaşa girecek şimdi. İttifakını aldı. İttifakını aldı.
E, geçmiş olsun sana.
Ben, ben Rus da girdi. Rus da girdi. Sen de savaştasın gerizekalı.
Ah! Çıkart beni.
Dur.
Beni çıkart.
Dur.
Beni çıkart. Beni çıkart. Kov beni.
Ordu çek. Ordu çek.
İstemiyorum. Git. Git.
Ordu. Ananı.
Yok ki.
<laughs> Kanka. Ordum yok.
Git.
Tam, tam olarak ordu bulunmamakta.
Benim, benim de yok. Git. Git.
Şanlı do Şanlı donanmamı İngiliz Channel'a çekeyim de.
Bulgaristan'cım. Kendini asar mısın?
Strike Force bu Convoy, Convoy Raiding mi?
Ben de
Convoy Raiding'e verdim hoca. Ee, Division Division nasıl düşebilirim? Düşemem. Howitzer'im yok. Ee, kuru piyade kuru piyade basamam. Sen nereden buldun Fighter'ı da bombalıyorsun beni?
her şey çok kötü.
Şey, hava üstünlüğü alıyorum benden.
<laughs> Daha bin dokuz yüz on beşteyiz. Her şey çok kötü.
Şu Bulgar savaşını acilen bitir.
Sen oradan ya vurmayın bana, bana vurma, bana yapma onu bak. Git oradan. Deniyorum. Atina düşerse belki düşerler.
yüz fabrika top basıyorum. Division düşüyorum. Sen bir Bulgaristan'ı düş... Paket geliyor. Paket geliyor.
Ay biri öldü yine.
Sus, paket geliyor. Dev paket geliyor.
Sakin. O girdim, Bulgar'ın başkentine girdim. Ay düşün ama artık.
Ben de Varşova giriyorum. Allah belası Avusturya Macar.
Gelme üstüme. Ağlayacağım şimdi. Atina'ya da giriyorum. Bu savaş bitiyor. Bak doksan dokuz. Birkaç güne savaş bitiyor.
Senin sınırını da ben tutuyorum. Allah belası adam.
Gelme üstüme.
Ordu çek lan, ordu çek.
Kazanıyorum. Savaşın bitmişe mi benziyor oradan bakınca?
Allah'ın belası adam. otuz yedi Division'la dede ağaça vuruyorsun. Sal şuradaki Bulgar Türklerini.
<laughs> Hayır. Ölecekler.
Rus'a attığım paketa bak. Rus'a atacağım paketa bak. Geliyor geliyor geliyor. Vur. Oh. Oh. altmış Division.
Ee, istiyorsan generallerine sakso çekebilirim. Başka böyle bir şey yok.
Hey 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 hey. Osmanlı Rus'a girdi.
Osman'ım.
Osman'ım. İttifaka ne zaman geldi bu Osman piçi?
Osman'ım itiliyor ama.
Osman'ım. Olsun, ben Baltıklara doğru ilerlemekteyim. Beşinci research slotumu alıyorum. Yes be. <laughs> Ya geldi yine Allah'ın belası İngiliz. Kanka buraya ordu çekmen lazım. Yetişemiyorum. Adama altmış division paket attım, bitiremiyorum. Division yok.
Ya tamam. doksan yedi şu toprakla düşecekler.
Dünyanın yarısıyla savaşıyorum. <laughs> Sen bir tane amına koyduğum Yunan'ı itemiyorsun ya. Allah aşkına ordu çek. Şu Belçika'ya çek, düşecek. Fransa düşecek. Ordum yok.
Ya Rabbi şükür.
Benim hakkım bu arada. Ben alırım.
Ya çık git şuradan.
Western Thrace, West Eastern Macedonia, Eastern Thrace ve Rumelia'yı istiyorum. Bir de Rulopes'i istiyorum.
Sus. Sus. Dan ver, çık git şuradan lütfen.
Yo, alacağım bu arada.
Ya aç gözlük yapma, zaten güçsün, puanlarımı yeme.
<laughs> Hadi tam donanmalarını alayım. Lütfen ordu çek. Kendi sınırını tut, yetecek bana. Bir de şu Paris'e bir yirmi dörtlük çek.
Benim öyle büyük bir ordum yok ki, sen niye yine güvendin?
Tam Paris'e bir yirmi dörtlük çek, düşecek. Kalanını da kendi sınırına yay. Çünkü bak ben Baltıklara doğru ilerledim böyle uzun. Göreceğin şeyin yok.
Oyunu bir durdur da korlayayım biraz.
<laughs> Allah'ın belası adam ya. Bak senin sınırından hafif hafif çekileceğim.
Kendi sınırıma da Avusturya.
Sen şu alt cepheyi al.
O kadar bir ordum yok, oraya getireceğim şey benim kırk division.
Lan tamam. iki iki var karşında.
Cephe.
bir bir var. Delirtme beni. Kanka Riga'yı Miga'yı almışım. Çek şurayı orada. Allah'ın belası.
Nereye çekeyim yine, nereye ordu istiyorsun?
Lan kendi cephene çek, ben çekileyim şuradan.
Riga ne?
Şu alt cepheye çek ordu, ben oradan çekileceğim hafif hafif.
Çekiyorum. Getireyim, ışınlanayım mı? Işınlanayım mı? Ne istiyorsun?
Bak yarıyoruz, yarıyoruz, yarıyoruz. Şey diyeceğim, ben var ekonomiye geçemiyorum.
Bak. Ben var ekonomi. Ama gerçek bir Avusturmacar değil miyim?
Gerçek birebir aynı.
Ama ya niye öyle diyorsun? Gerçekte itiliyor bunlar. Ben şu an itiyorum ya. Balkanları düşürdüm. Şimdi İtalya'yı kurtaracağım.
İtalya'yı bırak mümkünse. Sen İtalya'yı kurtarma. Kendi cepheni tut, ben ordu çekeyim oradan.
İtalya'yı kurtarmazsam
İtalya düşmez.
buradan Viyana'ya. Düşüyor. Bana join the United.
Ay ananı avradını. Bize girmedi değil mi o? Bize girmiş ya.
Size girdi. Yaşasın.
Hay.
Artık bir Hindistan'ım yani.
<laughs> Yes be, beşinci research slotu aldım.
Ben fazla güçsüz kaldım. Hep senin yüzünden.
Oo, oo. Petrograd'a giriyorum. Petrograd'a giriyorum. Petrograd'a giriyorum.
Petrograd.
Girdim. Moskova oldu başkent. Ay ben öne uçak koymayı unuttum.
Yalnız Osman'ım çılgın. Baksana Osman'ım ne yaptı.
Ha siktir. Osman'ım kızgın. Osman'ım Türk topraklarını alacak galiba. Turan kurdurak mı?
Yok.
Allah'ın belası. Rus'a vurduğum için olabilir mi tüm gücümle? Bak bakayım Finlandiya'ya kim giriyor? Baltık'a kim girmiş?
Bana da vurar.
Ma- Varşova kim girmiş?
Bana da vurur musun?
Kiev'e kim girmiş? Minsk'e kim girmiş?
Bana, bana da vurur musun? Bir. İkincisi Kiev'e ben girdim.
Bok sen girdin.
Evet ben girdim.
Rus girdiğinde senin sınırında ordun mu vardı? Köpek, ben senin yerine de tutmadım mı?
Ama Kiev'e benim piyadem gibi değil. Susar mısın? Ben bu toprakları istiyorum.
Nereye?
Şu an işgal ettim toprakları.
Veririm oğlum zaten.
Bak bak bak, Sivastopol'e de ben girdim, hatırlatırım.
<laughs> Sınırdan ordumu çeksem. <laughs> Vallahi bak. Türkiye gidiyor galiba. <laughs>
Olsun. Ben düşürdüm.
Komünist iç savaş yemiyor mu ya? Oha, daha yüzde altmış falan.
Bak benim ben ve seksen sivilim ben.
Bu kim oğlum? Siyah Türk bayraklı biri bizim ittifaka gelmek istiyordu, aldım. Kim acaba?
Zen, Zenci Türkiye.
Sen sus ya. Sen sus ya.
<laughs>
Kim bu? Senin Hin-
Kırıcı oluyorsun ama ülke.
<laughs> Senin Hindistan'a Fransa bir çıkarım atmış ama. Çıldıracağım şimdi ha. Günde seksen yedi tane artileri basıyorum. Eksideyim be moruk. Ofisler kaç basıyorsun?
Ben yeni değiştim. bin dokuz yüz on altı Howitzer'ine geçtim. beş tane basıyorum.
Moskova gidiyor, Moskova raşla. Raşla bak, piyadelerin var, raşla.
Rushlıyorum zaten. Sus artık be adam.
Moskova'ya ben girdim diye hava atacaksın değil mi? Piç.
Piyadem ilerlerse özürlüler içinde ne?
Hadi yok mu devrim mevrim amına koyayım hadi ya.
Hayır. Dur. Dur. Hayır, bu adam daha önce gidecek. Ya Moskova'ya o giriyor.
<laughs>
Benim piyadeler çok ağır vasıta. Çok howitzer var içinde.
Lan bende de var. üç howitzer dört top var amına.
Bende beş howitzer var.
Manyaksın oğlum. Giriyoruz.
dört de olabilir, bilmiyorum. beş galiba.
Moskova'ya giriyoruz.
Ben geldim buraya kadar, sen girdin.
<laughs> Fall of Moscow.
Beleşçi. Köpek. Siliyorum ordumu. Düşelim, annexlenelim.
Saçmalama. Osman'ıma bak sen ya.
Benim faydam daha fazla. Generallere moral verdim ben.
Fransız da güçlü ya.
Ben Almanya oynasam hiç böyle şeyler yaşamazdık.
Ne yaşadın amına?
Zorbalık gördüm.
<laughs> Aptal Avusturya oynamasaydı.
Kıtlığı çözmek için artık sadece üç fabrikam var. Bir Rusya'yı itemiyorsun. Bak benim oğlum cepheye bak ne kadar önde senin cephende.
Sus o sen çenen yayını sikerim şimdi bak.
Lütfen yap. Ne zaman yapacaksın? Ha, bunun yeni bir başkenti neresi?
Vladivostok.
Vladivostok değil mi? Allah Allah seni kahretsin.
Bu Çin'in içi niye?
Ya oyunun başında ben
Çin'in içinde niye böyle bir şey var? Ha?
ben bu ülkeye oynamak istiyordum ya.
Ne o? Sadece demir yolları ülkesi mi?
Evet, tek olay demiryolu olması. Fokusu bile yok.
Ne saçma bir şey.
Hayır, ayıp olmasın. A I fokusu bile koymamış yani ayıp olmasın diye. Nasıl manpower iyiymiş ha. iki yüz k manpower var o ülke. O kadar insan yaşamıyor ülkede. Galiba bu Rusya düştü. Ümitsizliğe kapıldım. Bu ne? Ordum krize girmiş. Olsun. Bu ne?
Aman be ya. Krize girse ne olacak?
İç, İç savaş yemi tehlikesi yaşamışız. Ay konuşamıyorum. Hiçbir şey olmaz. Ben niye konuşamıyorum bugün? Oyun crash ya da.
Galiba. <laughs> iki bin uçak düştüm.
Ee, yanıt, yanıt vermesini bekle.
iki bin uçak düştüm. Bir anda oyun çöktü.
Aha tamam. İyileşti. Barış. Aa bu yüzden <laughs> çekmiş. Rusya düştü.
He o- oğlum ben hala dondu bu arada. Benim açılmadı hala bu arada. Ben Barış'a gelemedim.
Açılır biraz sonra.
<laughs> Ne Calculation Peace of the...
Aha Ukrayna bana puppet geldi. Bana bir tek Ukrayna mı puppet geldi gerçekten?
Bu ne oğlum? Barış ekranında ne oldu? Ukrayna benim papıtım olması lazım hoca. Hayırdır?
Ne demek?
Türkiye toprak vermemişiz.
Ukrayna benim puppet'ım.
Türkiye toprak. Ee, Azerbaycan almış. Ermeni almış.
<laughs>
Gürcü, Gürcü de bende. Lan Rusya niye Nahçıvan'da ama? Nahçıvan'da vereydiniz Türkiye bari. İtalya, Fransa'ya biraz odaklanabilir miyiz hoca?
Oyunumu getiriyorum. Bence hazır Rusya düştü. Bence çıkabiliriz.
Şu Fransa'nın da düşüşünü görmek istiyorum ya.
Düşmeyecek ki.
Düşecek. Bal gibi de düşecek.
İmparatorluğu dağıtıyorum. Dağıtamadım.
Dağıtma lütfen.
İmparatorluğu zedeledim.
Kanka gelsene şuraya, gelsene.
Hadi çıkalım.
Düşecek oğlum, düşecek.
Ben alt F dört atıyorum hadi.
Atma, düşecek. Düşecek. Bal gibi düşecek. Romanya niye o öyle büyüdü? Şeyde vermişsin Selanik'e.
Ben ben. Hı.
Abi verdi verdi demezler mi? Transilvanya'yı verdi demezler mi?
Verici, verici bir bireyim.
Ş- Oğlum şeyi de vermişsin. Slovakya'yı da vermişsin ama.
Evet, verici bir bireyim. Sovereign çünkü.
Ya salak salak konuş.
Keşke günde yirmi dört saat versen.
Neyi?